Leyla, Leyla.
Ç. Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan eşek.
Yeni videodan herkese selam arkadaşlar. Şöyle dün gece gördüğünüz üzere bol bol farm yaptım. Farmımızın sonucunda B K'lara videoda göstermedim. Birlikte bir bakalım arkadaşlar. Ben baktım ama tekrardan bir bakalım şöyle. Tekrarlanan atış, karanlık taş, yaşama isteği, şimşek pençesi, karanlık koruma, kamuflaj, parmak darbesi, bir adet de yansıtma olması lazımdı. Onu da şamanıma attım arkadaşlar. Elmasımız şöyle iki yüz elli dört tane, cennetimiz iki dört, şunu birleştirelim, iki dört yüz, beş yüz kırk beş tane de e, cennetimiz var. Çok güzel taşlarımızda arkadaşlar bir tane şöyle artı dört korunma düştü. Bu on beş M ediyor. Yani on beş M'lik direkt net bir paramız, hasılatımız var. Bir tane de korumuz var, onu hemen açalım. Elmas çıktı. Şimdi şu e, elmasları ve cennetleri işleyelim bakalım. Ayrıca e, ruh vuruşumuz, e, güçlü bedenimizde G yedi oldu arkadaşlar. P'ye adım adım gidiyoruz. Ruh vuruşumuzda M dokuz, iki B K'sı kaldı. Yakında M on olacak. M on olduktan sonra zaten ona bir hızlandırma desteğimizi atarız arkadaşlar. Şimdi gidelim dediğim gibi şu cennetleri, elmasları bir çevirelim. Daha sonrasında bakalım. Hemen arkadaşlar hızlıdan şöyle elmaslarımızı bir işleyelim. Başarısız. Atamadım pardon. Hop, bu da başarısız. Başarısız. Bir tane başarılı yani şükür. Cennetlerimizden de iki tanesi geçti. Beş taneden iki tanesi. Ben artık hani bu cennette elmasında hani parasına değilim de maden yapmak hoşuma gidiyor arkadaşlar. Beni bilen bilir zaten, eskiden hani bayağı maden yapan biriydim. O yüzden hoşuma gidiyor madenlerimizde ufaktan yapıyoruz. En azından şu artı iki artı üç taşlarımızı da değerlendirmiş oluyoruz. Her videomuzun olmazsa olmazı item yakmaya geldik arkadaşlar. Bu sefer bayağı item aldım ve şamanımızla geldim. Şöyle kendimizi bir kutsayalım öncelikle. yirmi tane artı yedi e, siyah çelik, ondan sonra gece gölgesi, siyah rüzgar takımı, yani çeliklerinden topladım arkadaşlar yirmi adet. Toplamda bunlar bana otuz M mal oldu. Tabi bir de basarken şöyle her artı basmamızda toplamda dört yüz elli K'da para gidecek. dört yüz elli K mı? kırk beş mi? Vallahi dört yüz elli K alıyor. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Basacağız. İnşallah geçer bir iki tane. Bu sefer e, şamanla geldim. Şamanın şansına güveniyorum arkadaşlar. Birinciyi yaktık. Hemen şöyle geçelim e, gece gölgesine. Evet, güzel geçti. Şahane. Ninja deneyelim bir tane. Onu da yaktık. Şaman deneyelim. Ayrı ayrı sürekli şöyle denememize devam edelim arkadaşlar. Bakalım kaç tane geçecek. Ne olacak?
Şamanda da bir şans yoksa arkadaşlar. Hani bu zamana kadar hep gece gölgeleri geçiyor. Hadi bakayım, bir tanesini yaktık. Şöyle devam edelim. Devam edelim. Bu da yandı. Mükemmel. Yerimizi değiştirip devam edelim. Bu da yandı. Allah Allah. Niye böyle oluyor ki? Yani biz normalde hani e, her şeyi basabilen bir kanal olarak artı basmada üstümüze yoktu. Ben öyle bilirdim. Güzel, üç tane artı sekizimiz var. Devam edelim. Bu da yandı. Yani en azından şöyle toplamda beş tane artı sekiz ele geçirebilseydim. Geçirebilir miyiz de e, şu an bilmiyorum. Güzel olacak diyeceğim. Şöyle sonda beş tane de şaman var. Bir tane geçti. Şahane. İkinciyi şöyle hop yaktık. Üçüncü için şöyle bir de artı tekrardan verelim. Bir de kutsamamızı verelim. Yani yine de yaktı. E bir de yansıtma verelim o zaman. Öyle deneyelim. E bunu da yaktı. Bunu geçerse beş tane olacak. beş tane de bir deneme yaparız. Bunu da yaktı. Gerçekten yirmide dört. yirmide dört bence hiç iyi bir rakam değil. Şimdi ben bunların şöyle ne gerekiyormuş? Kan kırmızıyla buz topu. Hemen bunları alıp e, geliyorum. İnşallah bir tane geçer, masraflarımızı karşılar diyelim. Uğursuz Hukmen Y T B çarımıza da geldik. Şöyle bir onun da güçlü bedenini açalım. Uğursuz abi. Uğursuzumuzla geldik. Hadi bakalım onun uğursuzluğuna mı? Bizim şansımıza mı? Bam! Yandı. Bir tanesi geçerse arkadaşlar yaptığım masrafın bir kısmını kurtarıyorum diyebilirim. Bu da yandı. Güzel. İki tane kaldı. Bunları da yakarsak harbiden güzel bir, evet bu da yandı. Güzel bir zararı. Evet. Bastık lan dokuza. Yani gerçekten bastık. Ama arkadaşlar e, şaman çeliği olduğu için tabii ki de ben bunu satmayacağım. Yani şu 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 yani artı yedi böyleydi. Şu artı dokuzun görüntüsü beni benden alıyor yani. Şu elimizdeki zaten full dokuz parlıyor. Kuşak parlıyor. Bu parlıyor. Satmam. Ama ne yapalım? E, bunlar arkadaşlar şaman çelikleri şu an yetmiş M'de pazarda gördüğüm yetmiş M'de artı dokuzları. Ben toplam hepsine bunların ne kadar harcadım? Ufak bir hesap yaparsak e, elli beş M falan harcadım. Karlıyız lan. Helal lan bize. İlk defa kar ettik artı basmadan. Arkadaşlar biraz böyle hani yapacak bir şey bulamadım. Canım sıkıldı. Diyorum ki bir Doyun Paper'e gidelim. Doyun Paper'de bir metin keselim yani. Bayağıdır da gitmedik. Bir gidelim oranın bir tadına bakalım tekrardan. Eğer Doyun Paper'de metin bulamazsak Sahon'a geçeriz. Yani birazcık e, mapleri, yani bizim metin kesebileceğimiz yerleri dolanalım arkadaşlar. Doyum'a geldim. Şöyle bir tane katil metni bulduk. Yani katile çıkmak istemiyorum çünkü gördüğünüz gibi yerler çok fazla yank doluyor. Onun için üçüncü el çekeceğim falan. Zaten yapacağım orada en fazla duracağım bir saat. En iyisi dedim bu şekilde takılalım. Biraz farmlayalım sizlerle birlikte. Hani farmı özledim ben ya. Şu doyum farmını. Yani adam akıllı bir farm yapalım. Bakalım hasılatımız ne olacak.
Şöyle bir tane metin kestim, ondan e, videoya girmeyi unutmuşum. Öldürücü darbe artı üç yaşama isteği, e, bir de karanlık taş unutkanlığı düştü arkadaşlar. Şimdi şu metnimizde kesilirken hiç videoyu noktalamayayım. Hemen şuradan eldivenimi takayım. Geçir abi eldiveni. Çok güzel de e, E T P ve OK kart koleksiyonu da düştü. Güzel. Çok fazla yank düşüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ikinci metnimizi kestik. Bakalım ikinci metnimizden beceri kitabımızı alalım. Taşımızı aldım. Unutkanlığımızı aldık. OK kartı, E T P'ler. Yani gerçekten e, doyumdaki bereket bayağı güzel yani. Şuraya bak. Simyayı kapat kardeşim. Bakıyoruz ateşli ok B K pek bir işe yaramaz. Taşlarımızı maden için ayıralım. Bir maden yapı farmı var ya. Karanlık e, vuruş misilleme. Bu çöp. Yani yere atarız bunları biraz sonra. Hadi bakalım bir metin daha arayışına koyalım arkadaşlar. Bir metin daha keserken videoya girmek istedim arkadaşlar. Şöyle metnimiz patladı. Evet, çikolatayı gördüm, gülleri gördüm. Oo güzel güzel güzel. Yine E T P'lerimiz güzel, bayağı bereketli bir şekilde attı. Onun dışında beceri kitabı, çikolata, korunma artı iki, artı dört olsa çok güzeldi. Geçen düşürdüğümü on üç buçuk on dört M gibi bir fiyata sattım. Gayet iyi. Şu saldırgan kaplanın dişini falan toplayalım. Bunları hani artı basma itemi lazım oluyor ileride, en azından şey yapmış olalım. Şöyle bir tane çikolatayı açalım. İçinden yank çıktı, güzel. Onun dışında hızlı saldırı, beceri kitabı işimize yaramaz. Taşı görmüştük. Unutkanlık bundan atmamış ne yazık ki. Neyse devam edelim. Oyundan Kubilay kardeşimizle bayağı uzun zamandır da hani e, muhabbetimiz var kendisiyle. sekiz won'a şöyle birkaç parça item alıyorum arkadaşlar. Sizlere de göstermek istiyorum. Kubilay kardeşimize de teşekkür ediyorum. Bunları satacağız, bakalım ne kadar kar edeceğiz. Ben de hani bilmiyorum, fazla piyasasına da hakim değilim. Bir tane şöyle artı sekiz zehir, otuz beş ortlu dört taşlı. Karanlık tılsımı, karanlığın direnci var bunda da. Artı yedi bileziğimiz var. on E P absorbe, bir buçuk K P, beş delici. Değişmelik bir aslan ağzı kalkanımız. Bir tane de şöyle savaş yaban domuzu bineği var. Kutup predatörü yansıtılmış. sekiz won vallahi ne kadar e, satarım. Yani sekiz won her türlü satılacak itemler. Bilmiyorum, üzerine artık hani on won'a falan satmayı planlıyorum. Artık göreceğiz. Pazara atacağız bunları da. Kardeşimizin de ihtiyacı görmüş olsun. Hem de biraz ufaktan bize kar etmiş olalım. Teşekkür ederim kardeşime. Arkadaşlar şöyle pazarımızı kurdum. Şöyle pazarımdan da bir şeyler sizlere göstermek istiyorum. Az önce aldığımız itemlerin fiyatlarını göstermeden önce kendimdeki satılık olan itemleri sizlere bir tanıtayım. İhtiyacı olan varsa tabii bana e, ulaşıp alabilir arkadaşlar. Şöyle on yarılı bildiğiniz üzere bu artı dokuz aslan katledenle birebir aynı damage'i sağlıyor. altı won'a koyuyorum. E, eğer bir tanıdık biri gelirse de beş won'a vereceğim. Eş değerini görmüştüm, on sekiz won'a size de göstermiştim. Buna çok yakın bir şeydi. Yani ben bunu beş won'a bile bırakırım. Önemli değil. Çok önemli bir item değil. Şöyle ateş elementi olduğu için ikinci katta gerçekten ideal otuz beş ort dört taşlı kesici diş mızrağı yansıtılmış K D P'mizi altı won'a veriyorum arkadaşlar. İsteyen varsa dediğim gibi ulaşabilir. Onun dışında şöyle orkide çanımız var. Artı yedi bir yetmiş beşe düşürdüm.
E, otuz dokuz ort dört taşlı. Gayet iyi. Şaman için ideal bir şey. Şu artı yedi ankımız var. bir buçuk K P bir kritik. Diğerleri ıvır zıvır. doksan M'e satıyorum bunu da. Onun dışında az önceki aldığımız itemlerin fiyatlarına gelirsek. Toplamda şuraya sekiz won verdim arkadaşlar. Ee, zehir kılıcını iki yetmiş beşe koydum. Artı sekiz. otuz beş ort satılacağını e, düşünüyorum. Bir iki gün içinde satılır. Karanlık tılsımı artı bir. E, bütün efsunları benimkiyle aynıymış. Bende de vardı aynısı. Bir tek bende hançerden kopuş üç var. Benim e, kindeydi yani. Bunu satışa koydum. Diğer aldığımda ise beş bayılma vardı. Onu kendime ayırdım arkadaşlar. üç yetmiş beşe koydum. Şöyle artı yedi cennet bilezik bir buçuk K P on E P absorbe beş delici altı rüzgar üç won'a koydum. Bunun fiyatına uygun tuttuğumu düşünüyorum. İnşallah satılır. Bilezik çok fazla var piyasada. Savaş yaban domuzunu yetmiş beş M'e attım. Kutup predatörlü. Bilmiyorum satılır mı satılmaz mı. Onun dışında aslan ağzı kalkanında değişmelik fiyatı. Yani on blok var ama değişmeliklerde bu fiyatlarda öyle diyebilirim sizlere. bir yirmi dokuza. Eğer bu fiyatlardan satılırsa on bir buçuk won olacak. E, pek zannetmiyorum. E, tahminimce bir hepsinde ufak ufak düşüşler yaparak on won'a satarım. iki won kar etmiş olurum diye tahmin ediyorum. Ama bir süre bekleyeceğim bu şekilde. Çünkü acil paraya ihtiyacım yok. Bir şeye sıkışmadım. Ayrıca de şöyle elli M iki dört yüz dört yüz doksan dokuz tane cesaret pelerini aldım kardeşimizden yine. Ona da tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir adet katil metnine tekrardan döndüm. Doyumda biraz farm yapayım istedim. Ama hafta sonu bugün arkadaşlar ve çok kalabalık. Siz tabi videoyu yarın sabah izleyeceksiniz. Çok kalabalık. O yüzden arkadaşlar hani farm yapmak biraz işkence gerçekten. Gece saatlerinde de video çıkarmak hani zor oluyor benim için. Çünkü ailemle yaşıyorum. Ses durumları sıkıntı oluyor. O yüzden gündüz vakti hani farmı yapmaya çalışıyorum. Gece yaptığımı zaten videonun başında gördüğünüz gibi hızlandırılmış şekilde yaptım. Şu metin kestikten sonra arkadaşlar bu metini şunu bir tak. Bu metini kestikten sonra hemen azıcık ileride bir tane elmas damarı gördüm. Şamanımı da o yüzden açtım, hemen getirdim şamanımı da yanıma. Şamanla biraz elmas elmas kırayım istiyorum. Oh, at evcilleştirmeler. Her bir şeyler düştü. At evcilleştirmem on aslında ama yine de düşmesi hoşuma gidiyor. Slotlar nereden çıktı ya? Şunları bir hemen keselim. Bakalım ne düşmüş. Bir, bir, bir seni biz beni bir salın ya. Bir, bir bırakın beni aga ya. Heh. Ee, kanapı. Onun dışında beceri kitabı. Taş artı iki idi. Beceri kitabı da şimşek pençesi. Yani güzel bir şey düşmedi. Bakalım bakalım bakalım. Okey kart koleksiyonu da atmış bir tane buraya. Onun dışında da arkadaşlar geri kalanı ıvır zıvır. Hemen nerede o? Nerede o? Gördüm aga, nerede o? Şurada bir yerde gördüm. Elmas damarı. Aynen öyle. Burada burada. Geldik. Eldiveni çıkaralım. Şöyle kazmamıza geçelim. Şamanımızı da yanına ışınlayalım arkadaşlar. Ben ufaktan bu elmas damarını kırayım. Pazarımız kuruldu. Ee, satışımız başladı. İnşallah e, kısa bir sürede satılır diyorum. Şöyle şamanın da kazmasını takalım. Şamanın zırhı da artı dokuz oldu. Yani gerçekten en hoşuma giden bu videodaki en hoşuma giden şey bir tane artı dokuz şaman zırhı çıkarmamız. O gerçekten şahane oldu dostlar.
E, ayrıyetten de şöyle göstereyim. Belki video içinde gösterdim mi göstermedim bilmiyorum. Güçlü bedenimiz G yedi. Az kaldı. Hani yakın bir zamanda P'ye doğru atacağız. İnşallah P olur en kısa zamanda. Ondan sonraki amacımız da zaten e, ruh vuruşu. Ruh vuruşunda iki B K'sı kaldı. iki B K sonra M on. Sonrası zaten artık onu da P'ye doğru atarız. Yavaştan ben elmas kasayım. Ondan sonra e, yapacağımız şeyler artık gelecek bölümde olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz de bir like'la bana destek olabilir. Ayrıyetten de yoruma en kötüsünden yorum destektir bile yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Madenci sahalara geri döndü. Ben biraz maden yapayım. Haydi görüşürüz arkadaşlar.